Mehmet Şef bakın Semih'i neden azarladı? Semih'in canına neden tak etti? Herkesi kızdıran o anlar ne oldu? Şefler Onur ve Semih'in üstüne çok fazla gittiler. Sebebini öğrenince sizler de şok olacaksınız. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Bildiğimiz gibi MasterChef'te artık herkes iyice gerginleşmeye başladı. Çünkü hiçbir ailesini göremiyor. Pazar günleri sadece on beşer dakika görüşme hakları var. Durum böyle olunca ilk başlarda sineye çekecekleri her şeyi artık onlar için birer kavga meselesi. Bugün yarışmacılara balıklar verildi ve balıklarla ilgili kusursuz yemekler yapılması istendi. Kalkan balığını alan kişi Semih'ti. Her şey buraya kadar normal. İlk başta ayıklamasını çok yanlış yapınca Mehmet Şef'ten ince ve tatlı bir ayar yemişti. Ondan sonra iş pişirmeye geldi ve mangalın üzerine atıldı. Buraya kadar da her şey normal. Fakat balığın bir tarafı pişti. Şimdi sıra diğer tarafındaydı. Durum böyle olunca Semih balığın yerini değiştirmek istedi. O sırada Onur önüne geçti. Semih ne kadar dur dese de durduramadı. Ve Semih'in tüm uğraşları, saatlerce yapmış olduğu uğraş mangal kömürünün üstüne düşmüştü. Durum böyle olunca Mehmet Şef bu ikiliye oldukça fazla kızdı. Hatta genel olarak tüm yarışmacılara kızdı. Tüm ürünleri mundar ettiniz. Bu müsriflik. Yani bir balığı bile nasıl çeviremezsiniz diyerek tüm yarışmacılara oldukça sert bir şekilde konuştu. Arkadaşım sence Mehmet Şef haklı mı? Yoksa abartıyor mu? Düşünceni yorum kısmında diğer MasterChef severlerle paylaşabilirsin. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.